Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz Bay Kiro iki kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber şifresiz bir şekilde nasıl Instagram'dan beğeni arttırabiliriz onu göstereceğim. Dostlarım gerçekten video yani izlediğinizde anlayacaksınız beni. Çok kullanışlı bir site buldum. Sizlere onu göstermek istiyorum. Eğer ki hiçbir şekilde ilerletmeden baştan sona kadar izlerseniz benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi ekran kaydedicisiyle hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet dostlar, öncelikle sitemizin linki yorumlar kısmına sabitlenmiştir. Şimdi yorumlar kısmına bastığınızda, yani baktığınızda, siteye bastığınızda direkt böyle bir yer gelecektir. Biraz aşağı iniyorsunuz. Kayıt ol butonu var. Kayıt ol butonuna bir defa tıkladığımızda burada siteye uygun herhangi bir kullanıcı adı isteyecek. Bakın biz Instagram beğeni yapacağız. Instagram kullanıcı adınızı girmenize gerek yoktur. Sadece gönderinin linki lazım bize. Şimdi kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Mail adresini giriyorsunuz. Yani sıradan bir mail, sıradan bir telefon numarası girdikten sonra iki tane şifre giriyorsunuz. Sonra ben robot değilim deyip direkt kullanıcı sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum deyip direkt kayıt oluyorsunuz. Ben kayıt olduğum için kayıt olmayacağım. Direkt şu an giriş yap yapacağım. Yani sizlere göstermek için. Şimdi girişimi yaptım gördüğünüz gibi. Bir dakika, hemen geliyor. Biraz internette sıkıntı var, kusurumuza bakmayın dostlar. Sizler de bu sırada videoyu durdurup hemen hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Adım adım yapalım. Şimdi girişimizi yaptık. Öncelikle burada arkadaşlar Instagram takipçiden tutun. Yani Instagram garantili takipçi, her şey var, izlenme var, hikaye izlenme var, sonra anket oylama. Instagram'ı biraz daha, yani bu videoda biraz daha bastıracağım Instagram'ı. O yüzden hemen hızlı şekilde geçme, geçiyorum diğer paketleri size göstermek için. Twitter takipçi beğeni retweet var. Ee, YouTube'la ilgilenen dostlarımız da var, kardeşlerimiz de varsa direkt buradan dört bin saat ve bin aboneye rahat bir şekilde geçeceklerinden eminim. Canlı yayın izlenme var. TikTok takipçi ve beğeni izlenme var arkadaşlar. Yani eğer ki TikTok'ta kullanıyorsanız buradan beğeni, takipçi, izlenme satın alabilirsiniz. Canlı yayın izlenme de var bu arada, bilginiz olsun. Telegram grup kanal üyesi yükseltme var. Post görüntüleme var. Sayfa takipçi profil var. Ee, Facebook video görüntüleme, Spotify takipçi, her şey var arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Biz Instagram'dan beğeni arttıracağız. Burada öncelikle Türk gerçek beğeni var. Eğer ki isterseniz. Türk gerçek beğeni yüzde elli, bakın yüzde pardon yüzde doksan Türk, e, iki nokta sıfır sekiz kuruş bin adet. Bakın bin adet iki nokta sıfır sekiz kuruş. Gerçekten ama gerçekten çok uygun bir fiyata. Ee, şimdi arkadaşlar ben paketleri gösterdikten sonra zaten sizlere ödeme yöntemini göstereceğim. Ödeme yöntemini nasıl yapacağız onu göstereceğim. Paketler e, burada eğer ki yüzde yüz istiyorsanız da yüzde yüz Türk var, iki nokta elli dokuz T L girip alabilirsiniz dostlar. Hızlıdır bu arada, anlık geliyor, bilginiz olsun.
Ha yok, ben daha e, düşüğünü almak istiyorum diyorsanız da burada yabancı gerçek var. Yabancı gerçek de bin takipçi sıfır nokta doksan üç kuruş, bilginiz olsun dostlar. Direkt geliyorsunuz buraya, gönderi veya videonuz artık neyse linki yapıştırıyorsunuz, miktarı giriyorsunuz, siparişi veriyorsunuz. En fazla beş dakika içinde siparişiniz onaylanıyor. Şimdi paketleri sunduk. Peki ödeme yöntemi nasıl? Ödeme yöntemini bize göster BAY KIRO diyorsanız direkt buraya basıyoruz. Dördüncü tarafta bakiye ekle butonu var. Bakiye ekle butonuna bastığımızda direkt ödeme yöntemi böyle karşımıza çıkıyor. Ödeme yöntemlerinde kredi kartı, banka kartı var, havale, E F T, A T M var arkadaşlar. Yani herhangi bir bankayla yedi yirmi dört güvenli bir şekilde ödeme yapabilirsiniz. Burada miktarı giriyorsunuz, kendi telefon numaranızı giriyorsunuz. Güvenli ödeme yap dediğinizde direkt ödeme yapıyor. Papara ile de ödeme yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun dostlar. Ka-, yani site gerçekten uygun. Hangi platformu kullanıyorsanız buradan alışverişinizi sağlayabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı dostlar. Eğer ki bu tarz videonun daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.